Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle punch havlusundaki yaptığım işlemeleri aşama aşama yapılışını göstereceğim. Çünkü çok yorum alıyoruz. Sökülme özellikle şu an bütün punch videolarında kanalımda bir sürü videosu var. İstediğiniz şekilde bakabilirsiniz. Punch malzemeleri, punch fiyatları, havluları, kasnak, iğneyi nasıl aldım, nasıl geçirdim, nasıl işlemesini yaptığıma dair. Ama her bir videonun altında sökülme ile ilgili sorun yaşayan arkadaşlarım var. Bunu da hani böyle <laughs> olmuşken yavaş yavaş şimdi ben de tek tek belki bu punch videosunu birkaç videoya böleceğim. Çünkü ilk olarak punch sökülme nedenlerimizin 3 nedeni var arkadaşlar. Biri, kasnaktaki havluyu geçirirken mutlaka gerginleştirip geçirmeniz lazım. Havlu ne kadar gergin olursa işlemeniz o kadar tutacaktır. Sökülmenin bir nedeni bu. Diğer bir nedeni ise iğnede kullandığımız ayar. Genellikle 4 ile 6 o ayarı da size göstereceğim. O ayarı getirip rahatlıkla işlemelerinizi yapabilirsiniz. Diğer bir nedenimiz ise ipte bulunan şöyle bir şey, küçük düğümler oluyor bazen ipinizde. O yüzden veya bir de iğnenin ucundaki ikinci kısmı olan boşluk yerine ipi geçirmemeden dolayı oluyor. Bu üçünü rahatlıkla yapabilirseniz ise umarım <laughs> işlemeniz olur. Ben de ilk başlarken çok söküntü yaşadım. Daha sonra baktım ki havlumu gerginleştirip iğne ayarımı da düzledikten sonra rahat bir şekilde işlemelerimi yapmaya başladım. Yani kolay ama biraz zor olarak geçiyor. Çoğu arkadaşlarımız yapamıyor. Her videoda da size anlatmaya çalışıyorum. Her bir yoruma cevap da vermeye çalışıyorum ama baktım olmadı. Yine aynı şekilde bir seri yapalım. Yavaş yavaş bu serilerimizi, havlularımızı, işlemelerimizi tek tek gösterelim dedim. Elimde havlu yok, <laughs> kalmadı. Aslında bu yaptığımız işlemeler çok da arkadaşlar satılan, kullanılan, istenilen bir ürün. Benim de elimde kalmadı ama şöyle bir şey arkadaşlar. Normal tuhafiyeye gidiyoruz. Gittiğimizde yani genellikle tuhafiyeden almanızı tavsiye ederim. Çünkü orada hem uygun hem de rahat bütün malzemeyi bulabiliyorsunuz. Benim böyle çok eskiden kalan annemin plastik kasnağı vardı. Onu aldım. Onu da kullanıyorum. Kasnağı plastik kullanırsanız da daha rahat oluyor ve uzun sürede kullanabiliyorsunuz. Tahtalarda bazen sanırım kırılma değil de çatlama tarzı şeyler oluyor. Bir de havlu istediğiniz şekilde tahtada çok iyi gerginleştiremeyebiliyorsunuz. Plastik çok güzel, bir kere alıyorsunuz, yıllarca kullanabiliyorsunuz. Ama fiyatını bilmiyorum. Tuhafiyeye gittiğimde fiyatını öğreneceğim.
Daha sonra havlu alıyoruz. Havlularımızı eğer ilk başlıyorsanız arkadaşlar küçük el havlusu alın ama desenli olanı, desenli de var, onu alın. Ben düz aldım ve işleme yazısını yazdım. Bunun da videosu var kanalımda. Havluya nasıl böyle yazı yazabiliyorsunuz onu kanalımda bakabilirsiniz. Punch havlusuna yazı yazma işlemesi nasıl yapılır diye orada bulabilirsiniz, izleyebilirsiniz. Aldığınızda desenli havluda aldıktan sonra daha sonra bir de şöyle punch iğne seti alıyorsunuz. Tabii benim iğne setim hemen şöyle göstereceğim. Kutu, hobi kutusu aldım. İçerisine bıraktığım için içerisinde bu kutumuzun içinde, paketin içinde arkadaşlar hemen göstereyim. Şöyle bir tane iğnemiz bulunuyor. 2 adet de kalın ve ince olmak üzere şöyle bulunuyor. Benim aldığım zamanlar 15 TL fiyatıydı. Şimdi şu an pahalanmış, 35 TL falan gibi fiyatları var. 30'a var, 35'e, 40'a. Bir de şöyle bir teli bulunuyor. 2 tane bundan bulunuyor. Bununla da ipi çekiyoruz arkadaşlar. Paketinizi alırken mutlaka içerisine bakın. Bir adet iğnemiz ve 2 adet de yedek olmak üzere. Bir de şu iki tele bakın. Bazen bunları bırakmayabiliyorlar. Şurada da 2 adet böyle telleri oluyor. Bu ismi punch iğne seti olarak geçiyor. Bunları aldıktan sonra getiriyorsunuz arkadaşlar. Şurada hemen göstereceğim. İğneyi de sökeyim. Tam size gösterebileyim. Şöyle kapatıyorum. Böyle bir iğnemiz var. Şu en orta kalınlıkta olan iğnemiz. Ne ince kutudaki ne kalın olan iğne. Bu orta olan kalınlıkta iğne ile biz havlu işliyoruz. Şurada yayı var. Bu yayın da takılı olup olmadığına dikkat edin. Yayımız takılı ise hemen getiriyorum. Punch iğne setimin içerisindeki yeri açıyorum ve şöyle iğnemi geçiriyorum. Hemen. Daha sonra şunu kapatıyorum. Ayarını halen yapmadım. Getiriyorum. İğnemi hemen ayar kısmını göstereceğim size. Şurada 6 ile 4 var. Bu ara kısmı getiriyorum. İğnemin ayarını kapatıyorum. Şöyle kapattığınıza emin olduktan sonra arkadaşlar bırakıyoruz. Buradaki iğnemizin amacı arkadaşlar dışarıya ne kadar çok duruyorsa şöyle o kadar kabarık işlemenizi yapıyor. Ne kadar az içeri doğru iğnenizin ucunu bırakırsanız o kadar küçük küçük işleme yapıyor. Ne kadar da çok bırakırsanız o kadar kalın yapıyor ama bu aralık iyi. Şöyle iki taraftan da göstereyim. Benim kullandığım aralık bu arkadaşlar. Havluda.
Bunu ayarımızı yaptıktan sonra hemen bırakıyorum, havlumu alıyorum. Havlumda farz edelim ki şöyle bitmemiş bir havlu. Bunun havlumuzun ters kısmına arkadaşlar işleme yapıyoruz ve mutlaka kendinden desenli olan havluları almanızı tavsiye ediyorum. Üzerinde böyle çiçek oluyor, kelebek oluyor. Onlar çünkü ilk başlayanlar için kolay olsun diye. Boş bir havlu alıp kendiniz çizmeyin arkadaşlar. Çünkü olmuyor, zor oluyor. Zorluk yaşayabiliyoruz. Şöyle getiriyorum kasnağımı. Büyük olan kasnağım. Bunu havlumun ters çevirdikten sonra üstüne bırakıyorum. Küçük olanı da alt kısmına getiriyorum. Havlumu şurası diyelim desenli kısım olduğu için hemen kasnağıma geçiriyorum. Tabii bu kasnağı geçirme işleminde ben her defasında çok zorlandığım için en sevmediğim <laughs> bu. Bunu biraz daha kasnağımı gerginleştireyim, açayım. İki havlumu geçirebileyim. Şöyle etrafından tuta tuta yapacağımız bir <laughs> kasnak geçirme. Dediğim gibi arkadaşlar bunu ben nedense çok zor geçiriyorum. Punch'ta en sevmediğim şey havluyu kasnağa geçirmek. Şu iki taraftan bir tutalım. Tekrar. Şöyle bir yandan <laughs> destek kendinizden ala ala geçirmeye çalışacağız. Bunu ben genellikle anneme yaptırıyorum. Çünkü bir türlü zor yaptığım için, geçirdiğim için zorlanıyorum her defasında. Arada da havlumu süzüyorum ki geçirebileyim. Biraz daha gevşetelim ki rahat geçirebileyim. Nedense bir türlü anlayamıyorum. Bu havluyu niye bu kadar ben zor kasnağa geçiyorum. Çünkü çoğu insanda da oluyor aynı şey. Bir bende değil. Şöyle şu taraflar geçti. Şu taraf da işlemeli olduğu için zor geçiriliyor. İşlemesiz oldu mu rahat geçiyor hemen. Bunu şöyle yaptıktan sonra arkadaşlar geçirdik ama görüyorsunuz havlumuz çok gergin değil. Sökülme nedenimizden biri bu nedenden dolayı havlumuzun böyle gevşek olması. Bunu hemen şöyle yandan çeke çeke mutlaka gerginleştiriyoruz. Şöyle yanlarından etrafından çekiyoruz.
İyice gergin olduğuna emin olana kadar bu işlemi sürdürüyoruz. Ben tabii biraz şu işlemelerden dolayı zor oluyor. Boşluk, havlu boş oldu mu rahat yapabiliyorsunuz bu işlemi. Şöyle genellikle iki yandan çeke çeke yapıyorum. Şu uç kısmına mutlaka, çünkü işleme yaparken biraz daha gergin olacağı için kenarı bir kısmı boş kalıyor. Bunu da nasıl yapıyorum arkadaşlar? İşleme yaparken elimle havlunun şu kenarını tutuyorum. Buradan şöyle elinizi, yani elinize vurduğunuz böyle küt diye bir ses çıkması lazım. Bayağı gerginleştirmeniz havlunuzu gerekiyor. Evet. Böyle havlunuzu gerginleştirdikten sonra şu yanan kenarını arkadaşlar benim işlemeye denk geldiği için her zaman burasını boş bırakıyorum. Çünkü kasnağı geçirdim, şu yan kenar içeri girdiğinden dolayı işlemesini yapamıyorum. Kötü oluyor. Ama siz desenli alıyorsanız belki bu kısım boşlukluysa bu kenar kısmına geçirin. Sonra işlemenize başlayın derim. Daha sonra dediğim gibi gergin olduğunu emin olduğunuz zaman şöyle vurduğunuzda elinize küt küt ses çıktığını anladığınızda hemen işlemenize başlayabilirsiniz. Bu ilk aşamamız olsun. Kasnağa havlu geçirme ve iğne ayarımız. İkinci videoda da ipi geçirmeyi ve işlemesi nasıl yapıldığını onu gösteririm. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.